Müsaadenizle e, avukat Hadi Dündar da bizimle birlikte Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen o soruşturmanın detaylarını bir konuşalım istiyorum.
Tabii memnuniyetle efendim.
Kendisine de soralım sizin de verdiğiniz bilgiler doğrultusuyla.
Tabii.
Şimdi Hadi Bey, e, aslında mesele yani e, o para sayma kuleleriyle başladı. O bir yana, Kenan Bey de burada, onları detaylı konuşacağız ama e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurultayıyla başladı ve o sürecin, yani kurultayın şaibeli olduğuyla ilgili şikayetler vardı. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı bu konuyla ilgili inceleme başlattı. İddialar şu yönde, e, Cumhuriyet Halk Partili delegeler bu konuyla ilgili e, başvuruda bulunuyorlar, e, şikayette bulunuyorlar ve her geçen gün sayının da arttığı ifade ediliyor. Şimdi e, şöyle bir durum olmuş olsaydı altı Nisan bayramın hemen ardından şimdi olağanüstü kurultay kararı aldı, çok yakın.
Evet, çok yakın bir süreç.
Eğer mahkeme, yani e, bu soruşturma e, bir davaya dönüşse ve mahkeme karar verseydi, e, kurultayın şaibeli olduğuna karar verseydi süreç nasıl işlerdi? Eğer kurultay kararı almasaydı Cumhuriyet Halk Partisi, şu an niçin e, hemen bu kararı aldığını daha iyi anlayabilmek için soruyorum size.
Evet, şimdi öncelikle soruşturma neticesinde bir e, kayyum atama durumu söz konusu değil. Onu belirtmek e, gerekiyor.
Mahkeme tarafından kayyum atanamaz Cumhuriyet Halk Partisi'ne mi?
Burada soruşturma neticesinde hemen onu ayrı, onun ayrımına gidiyoruz şimdi.
Soruşturma neticesi.
Şimdi kurultayla ilgili iki ayrı dava var. Bir tanesi Cumhuriyet Başsavcılığınca yürütülen bir soruşturma var. Bursa'da başlayıp daha sonra oradan Ankara'ya gönderilen bir dosya ve Cumhuriyet Halk Partili üyelerin, oradaki kongre üyelerinin, delegelerinin birbirlerine yönelik ithamlarıyla başlayan bir soruşturma söz konusu. Bu soruşturmada burada e, kurultayın delegelerinin iradelerinin sakatlanması, iradelerinin tabiri caizse satın alınması ile ilgili bir soruşturma olduğunu söylememiz mümkün. Burada eğer böyle bir durum söz konusuysa o zaman siyasi partiler kanunu çerçevesinde bir suç işlenmiş oluyor. Burada bir suç işlendiğinden dolayı bir cezai karşılığı var. Onun için Cumhuriyet Başsavcılığı bu konuyla ilgili yetkili, yani bir ceza davası için bir soruşturma yürütülüyor. Bu soruşturmada sonu, sona varıldığında eğer burada gerçekten e, delegelerin iradesi sakatlandırılmışsa, az önce Hilmi Bey'in bahsettiği gibi telefon mevzusu, işte taşınmaz mevzusu ya da işte delegelerin bir kredi borçlarının kapatılması, onlara para verilmesi ya da bazı iddialar vardı, e, kargolar gönderilmişti. Böyle bunlar hepsi kayıtlı işlemler olduğu için ya da işe alma durumu söz konusuydu. Eğer bunlar sabit bir hale gelirse o zaman bir iddianame hazırlanır ve burada kim kimin iradesini nasıl sakatladıysa e, dava sürecinde, yani kovuşturma aşamasında delilleri tartışılır. Sonuç itibariyle bu suçu işleyenler cezalı. Bunu bir kenara bırakıyoruz.
Bu suçu işleyenler, mesela bugün bazı ajansların Ankara temsilcileri savcılıktan elde ettikleri bilgilere göre yani bu iddiaların e, bazılarının netleştiğini söylediler.
Evet. Ş-
Örneğin işte delegelerin birinci derecede yakınlarının yüz Dan yüz yirmi kişinin Ankara ve İstanbul Büyükşehir Belediyelerinde çok önemli görevlere getirildiği, e, cep telefonu sizin gibi söylediğiniz gibi, yani savcılıktan aldıkları bilgiye göre bunların netleştiği, kesinleştiği gibi.
Ya bunlar iddia. Tabii bu iddialar yani kuvvetli bir e, şüphe bunlar.
Evet, iddialar.
Bununla beraber delil aranır. Az önce dedik mesela diyelim ki telefonlar verilmiş mi? Bu telefonların I P numara...
Şu açıdan sordum. Yani çok hızlı sonuca varılıyor gibi de görülüyor. Dolayısıyla mı Cumhuriyet Halk Partisi bu kararı hemen bugün aldı?
Daha ona gelmedik. Şu an bakın bu soruşturmayı bir tarafa bırakıyoruz. Bu soruşturmanın olağanüstü kurultayla gitmeyle gitmemeyle ilgili bir durumu yok. Onu önce bir tarafa bırakalım.
Hangi soruşturmanın?
İkinci davaya gelelim. İkinci dava kurultayın iptali için hukuk davasında açılan, açılan bir dava söz konusu.
Tamam, doğru, doğru.
Lütfü Savaş tarafında. Şimdi burada siz kurultayı iptal etmek istediğinizde kurultayın üyesi olmanız gerekiyor. Yani bir delege olmanız gerekiyor. Burada işte e, Türk Medeni Kanunu'nda e, belli bazı süreler, bir aylık ve üç aylık bazı süreler, yani hak düşürücü süreler öngörülmüş. Bu süreler zarfında siz kurultayın şaibeli olduğunu ya da sıkıntılı olduğunu düşünüyorsanız o zaman iptal için bir başvuruda bulunuyorsunuz hukuk mahkemesine. Ancak bir de esaslı bir durum söz konusu. Eğer burada bir şaibe durumu söz konusuysa, bir irade sakatlaması durumu söz konusuysa ne zaman ortaya çıkarsa o zaman bir başvuruda bulunabilirsiniz. Bakın bu soruşturma, Ankara'daki soruşturmanın önemi işte burada ortaya çıkıyor. Ankara'daki soruşturma kamuoyu tarafından öğrenildiği andan itibaren, yani oradaki deliller kuvvetli hale geldikten sonra Lütfü Savaş ne yaptı? Hemen bir başvuruda bulundu kurultayın iptali için. O zaman da mahkeme, yani kendisine yapılan başvuruda bir de tedbir talebinde bulundular. Yani kurultayın e, hemen e, tedbiren durdurulmasını, yani işlemin durdurulmasını, e, tabiri caizse halk dilinde olan şeyin kayyumun atanmasını talep ettiler. Tabii mahkeme bunu kabul etmedi. Ancak bu soruşturmadaki deliller kuvvetli hale gelirse bu davada, yani Lütfü Savaş'ın talep ettiği hukuk davasında eğer bu delillere dayanarak, bakın bu deliller kuvvetli hale geldi, onun için mahkemeden tekrar bir tedbir talebinde bulunabilir. Mahkeme bununla ilgili bir kayyum atama durumu söz konusu olabilir.
O zaman olur.
Evet. Şimdi burada iki türlü az önce bahsettiğiniz gibi atanırsa ne olur, atanmasa ne olur? Burada eğer bu kurultayın şaibeli olduğu anlaşılırsa mahkeme tarafından bu artık tedbiren bu kurultayın yapılmamış olduğu kayıt altına alınırsa o zaman hiç kurultay olmamış gibi önceki hale döner. Bu birincisi. Yani bu ne demek oluyor? Kılıçdaroğlu'nun Cumhuriyet Halk Partisi'nin halen genel başkanı olduğunu gösteriyor. Çünkü sizin genel başkanlığınız eğer şaibeli bir durumda e, alınmışsa e, bu şaibe ortadan kalktığı andan itibaren halen genel başkan sizsiniz. Bu genel başkan hemen hızlı bir şekilde ne yapacaktır? En uygun zamanda e, kurultay yapacaktır yani. E,
Ve yeniden kendisi de aday olacaktır. O şaibin üzerinden kalkması için.
O artık kendi arzusu yani. O kendi iç tüzüklerine göre isterse aday olur, isterse aday göstermezler. O ayrı bir konu yani.
Tüzüğe mi bağlı, tercihine mi bağlı?
Öncelikle tüzüğe bağlı, ya öncelikle tercihe bağlı. Çünkü tüzükte her ne kadar beni aday olarak göstermek isteseler de ben yapmak istemiyorsam hiçbir anlamı yok yani. Önce kendi isteği, daha sonra da tüzüğe göre yani bir belirleme usulü var. O belirleme çerçevesinde talep ederse yani arkadaşları tarafından, işte genelde Kılıçdaroğlu'nun şöyle cümleleri vardı. Ben istemiyordum, arkadaşlarım talep ettiler. Onların arzusuyla ben bu görevi kabul ettim diye bir cümleleri oluyordu. Eğer öyle bir durum olursa hızlı bir şekilde bir e, kurultaya gider. Ancak burada olağanüstü kurultay almalarındaki e, durum şu. Eğer bir olağanüstü bir kurultay yapılırsa buradaki amaç ne? Kurultayın şaibeli oldu. Siz kurultaya yeniden baştan giderseniz, yeni bir kurultay sürecine giderseniz ve yeniden bir e, yarış durumu söz konusu olursa o zaman bu davanın içeriğinin artık bir önem arz etmediğini söylememiz gerekiyor. Niye? Çünkü konusuz kalıyor. Tekrar bir e, işte e, adaylık için ya da işte burada bir e, kurultay sürecine gidiliyor. Ama e, orada da şöyle bir yorum var. Bakın burada kurultaya şu an kim götürecek e, Cumhuriyet Halk Partisi'ni? E, Sayın Özgür Özel'in başkanlığında gidecek. Eğer burada işte şu, bu, o yorum farkı burada ortaya çıkıyor. Sayın Özgür Özel e, kurultayı e, yönetecek olan şahıs, yani kurultay sürecini yönetecek olan e, genel başkan olarak şu an bulunuyor. Ama kurultay iptal edilirse, yani kurultayda şaibe varsa bu süreci yönetecek olan Kılıçdaroğlu'dur. Eğer Kılıçdaroğlu aday olmak isterse o zaman Kılıçdaroğlu'na büyük bir haksızlık yapılmış oluyor aslında. Niye? Çünkü Kılıçdaroğlu kurultay sürecine götürürse belki delegeler üzerinde daha fazla bir etki oluşturma ya da onlara kendisini daha iyi anlatma durumu söz konusu olabilecektir. Ancak Sayın Özgür Özel kurultay sürecine götürürse farklı bir durum ortaya çıkacaktır.
Avantajı onda olacak.
Onun için burada bir yorum farkı var sadece. Ancak az önce bahsettiğimiz kriterler e, kanun çerçevesinde. Yani burada siyasi parti kanundan kaynaklanan bir durum değil. Onu söylememiz gerekiyor. Dernekler kanunundan kaynaklanan ve Türk Medeni Kanunu'ndan kaynaklanan bir durum söz konusu. Çünkü burada bir toplantı yapılıyor ve bu toplantı neticesinde bir genel başkan seçimine gidiliyor. Onun için Dernekler Kanunu ve Türk Medeni Kanunu bu konuyla ilgili ilgili hükümleri mevcuttur.
Mevcut. Peki. Sizce ne olur Kenan Bey? Bu konuyla ilgili bir yorumunuzu alayım. Diğer iki soruşturmaya geçelim.
Bence bence bu kurultayı Ekrem İmamoğlu istiyor.
Şimdi onun siyasi kısmı farklı, evet.
Şöyle hukuki olarak hocam siz değerlendirebilirsiniz.
Yani bu
Şimdi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu hakkında yolsuzluk ve terör soruşturması başlattı. Örgüt lideri olmakla suçlanıyor. İşte İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ndeki bürokratlar, önemli isimler E, e, şu an e, yargılanıyor, gözaltına alındılar.
Evet.
Şimdi iddia şu, burada bir kara para var. Para sayma e, görüntüleri, işte bavullarla paralar taşınıyor, ihalelerdeki paraların ne olduğu belli değil. Ve benim bildiğim İstanbul İl Kongresi'ndeki delegelerin seçimleri yeni yapılmadı mı? Yani İstanbul İl Kongresi seçildi, illerde e, kurultaylar yapıldı. Ekrem İmamoğlu'nun desteğiyle delegelerin e, ismi değişti ve o değişen delegeler üzerinden e, Özgür Özel seçildi. O zaman bu altı Nisan'da.
Yani İstanbul delegesinin de en kalabalık delege grubu olduğunu düşünürsek etkili oldu Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan seçiminde mi
Tabii. Ve biz şok yaşamıştık. Nasıl?
Kamuoyu tarafından
diyorsunuz?
Şimdi bu delegeler, e, yani suçlamak için ifade etmek istemiyorum.
böyle kabul ediliyor en azından. Çünkü böyle yansıdı.
Bu delegeler parayla oy kullanmışlarsa ya da parayla delege oluşturulduysa altı Nisan'da yapılacak kurultay Ekrem İmamoğlu tarafından suçu kapatma için e, bir baskın kurultay olmaz mı hocam?
Aday olur mu sizce?
Ama şöyle bir şey var.
Ben de bunun sonunda sorayım.
Şu, bur, bur, burada da yine hukuk devreye giriyor.
Şunu sorabilir miyim? İki, her iki konuma da, hatta Hilmi Bey'e de öyle. Ee, sürpriz bir şekilde yani şu an e, tutuklanması durumunda Ekrem İmamoğlu'nun İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı, şimdi partiden bir yandan da belediyeden istifa et beklentileri de var, kayyum atanmaması için belediyeye deniyor. E, ama bir de daha bunu konuşuyoruz ama daha salı günü yaşanan e, diplomanın tanınmadığı İstanbul Üniversitesi tarafından açıklandı.
Tabii.
Şimdi belki dava açılacak, Yargıtay süreci vesaire ama Cumhurbaşkanı adayı olmasının önünde şu an engeller var. Yani öyle bir ehliyeti yok. E, fakat genel başkan olmasının önünde yok. Aday olur mu bu durumda sizce Ekrem İmamoğlu?
Evet. Önce Kenan abinin bıraktığı yerden bir iki cümleyle sonra sizinkinize gelelim.
Tamam.
Şimdi burada e, işte Ekrem İmamoğlu kurtaracak gibi bir algı belki siyasi olarak bakılabilir ama hukuk açısından hiçbir önem arz etmediğini söylememiz lazım.
Ama bu delege yapısı Ekrem İmamoğlu tarafından hazırlanmadı.
Soruşturmayla bir ilgisi yok. Şimdi soruşturma konusunda
Ama para transferi, fonlama, işte delegelerin iradelerini satın alma ya da parayla delege listesi oluşturma iddiaları doğruysa bu
yapılmıştır. Bak yapıldığı eylem yapılıp bitmiş ya.
ise tamam.
Artık bir önem arz etmiyor. Ceza hukukunda şöyle: eylem var mı? Yapıldı mı? Delil var mı? Delilleriniz kuvvetli mi? Şüpheye yer vermiyor mu? Yer vermiyorsa o zaman bir hüküm kurulabilir.
Ama soruşturma bitmedi.
Burada soruşturmada, evet şimdi abim deliller toplanıldı ya. Şimdi soruşturmanın neticesinde hem terör soruşturmasında hem örgütlü suçlar soruşturmasında kendilerine isnat edilen suçların, isnat edilen eylemler yapılmış ve bitmiş. Yani onun için siz bu saatten sonra kurultay da yapsanız, Cumhurbaşkanı da yapsanız, eğer bu suçlar işlenmişse, kesin delillerle ispatlanırsa o zaman bir mahkumiyet durumu söz konusu olacaktır. Ama burada eğer e, bu suçlar işlenmediyse siz kurultay yapsanız da yapmasanız da o zaman bir beraatle karşı karşıya kalma durumu
Şu yapı
Ancak şu durumda olabilirdi.
söz konusu olacaktır.
Yani böyle iddialar olabilirdi ama e, savcılığa intikal etmiş bir süreç olmasa e, Kenan Bey'in dediği
Evet, o zaman çok
şimdi
gibi o zaman etkili olurdu.
etkili olurdu.
şimdi şu olsa diyelim ki E, C H P Genel Başkanı Özgür Özel, Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı kurultayla ilgili bir soruşturma başlattı.
Kesinlikle.
İstanbul İl Kongresi ile ilgili soruşturma başlattı. Deliller toplanıyor, delegelerin ifadesi alınıyor, tanık ifadeleri, gizli tanık ifadeleri ve soruşturmanın sonunda e, delegelerin iradelerine yönelik bir e, baskı, maddi deliller ortaya çıkarsa e, yapılacak kurultay tekrar olacak. Yani olmaz mı?
Hayır. İşte bakın, evet zaten az önce onun için özellikle dedim ki soruşturma dosyasını bir tarafa ayırıyoruz. Hukuk davasını bir tarafa ayırıyoruz. Burada bakın yine söylüyoruz. Orada irade sakatlaması yapıldıysa, irade satın alması yapıldıysa ya da bir şekilde burada bir e, parayla bir e, delege satma durumu, yani satın alma durumu söz konusuysa o eylem yapılmıştır. O eylem yapıldığı için oradan bir cezai durum söz konusu olacaktır. Yani burada yeni bir e, kurultaya gidildiği zaman Ankara'daki soruşturma dosyası kapanmıyor.
Hmm.
Çünkü Ankara'daki soruşturma dosyası devam ediyor.
Diyelim ki o zaman Özgür Özel tekrar gitti. Özgür Özel zaten Ekrem İmamoğlu destekliyor. Tekrar seçildi. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı İstanbul'daki ilk kongresiyle ilgili soruşturmada irade sakatlanması çıktı. Delegelerin e, yani tabii iddia bu, parayla satın alındı ya da iradelerine müdahale edildiği ortaya çıkarsa e, Özgür Özel'in diyelim ki ikinci kurultayda seçilmesi düşecek mi?
Düşmez. Niye? Çünkü burada bakın yeniden bir seçim yapılıyor. Bu ayrı bir e, kurala bağlı yani. Onun için burada bir öncekini bağlama. Zaten buradaki amaç nedir kurultayda şaibenin karıştırılması? Kurultayın iptal edilmesi, yeniden bir kurultaya gidilmesidir. Az önce anlattığım gibi. Eğer siz kendi isteğinizle bunu kapatıp yeni bir kurultaya gidiyorsanız o zaman bunun bir anlamı yok. Bunun en büyük örneğini nerede yaşadık biliyor musunuz? Siyasi partilerin kapatılmasında yaşadık. Eğer bir siyasi parti kapatılması davası varsa Anayasa Mahkemesi'nde, hı hı. siyasi parti daha o dava sonuçlanmadan kendi kendini feshederse, kapatırsa artık bir anlam ifade etmez.
Evet.
Anladınız mı? Yani bu tam anlamıyla aslında ifade ettiğimiz şey bu.
Peki.
Yani onun için soruşturmada eğer birileri suç işlediyse bir önceki kurultayda bunun bir karşılığı olacaktır. Ee, bu yeni bir kurultay olması hasebiyle bu isterse temiz yaparlar, isterse buna da şaibe karıştırırlar.
Bu yeni bir kurultay olması o davada işlenen suçu örtmez.
O artık onların kendi arzu ve istekleri. Ama bir öncekinde olan biten her şey bitmiştir.
Bitmiş.
Eğer orada suç varsa eylem vardır, bitmiştir. Suç işlendiyse ceza alınacaktır.
Yani bu eğer sadece iddiadan ibaret olmuş olsaydı, savcılar az önce de belirtmiş olduğum gibi sevk edilmemiş olsaydı kamuoyunun gözünde böyle bir bu iddiaları çürütebilirdi bir parti yeniden kurultay yaparak, ama bu artık e, yargıya intikal etmiş bir durum olduğu için orada işlenen suç eğer varsa sabittir.
Evet.
Yeni kurultayı da bu süreç farklı şekilde bağlar diyorsunuz.
Kesinlikle. Çok güzel de özetlediniz.
Tamam, peki. Şimdi ikinci bölüme geçelim istiyorum. Yani asıl bu konuyu konuşacaktık ama son dakika geçmesi. Şimdi e, kurultayla ilgili soruşturma süreci devam ediyor. O Ankara Cumhuriyet Başsavcılığında. E,